Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu Kobra İkilemi dördüncü videomuz. Zihinsel satranç oynamak. İkinci derece düşünme pratikleri, kararlarınızın görünmez sonuçlarını öngörmek için üç güçlü teknik. Peki sonra ne olacak? Zinciri. Bir karar vermeden önce kendinize en az beş kez art arda peki sonra ne olacak diye sorun. Her cevap bir sonraki sorunun başlangıcı olsun. Bu sizi anlık sonuçtan potansiyel dalga etkilerine taşır. Tersini düşün. Inversiyon. Başarıya ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini düşünmek yerine şu soruyu sorun. Bu projeyi veya bu hedefi kesinlikle ne mahvederdi? Başarısızlığı garantileyecek tüm senaryoları listeleyin. Bu genellikle gözden kaçırdığımız ikinci derece riskleri ortaya çıkarır. üç on kuralı. Kararınızın sonuçlarını üç farklı zaman diliminde düşünün. Bu kararın on dakika sonra, on ay sonra ve on yıl sonraki sonuçları ne olur? Bu anlık duyguların filtresinden çıkıp uzun vadeli gelecekteki sizin perspektifinden bakmanızı sağlar. Yarın başka bir konuda görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.